Bam! Ay! Ay ay ay! Nasıl da yakıyor? Ne olursa olsun. Bye Suzy. Vay canına, sence içinde ne var? Şimdi öğreneceğiz. Vay be! Sakız. Harika. Bir merdiven resmen. Sakızlara bayılırım. Sanırım bende daha kötü bir şey değil. Sadece bir tane mi? Tamam.
Oh, man!
Vay be! İşte bu. Burada koca bir sakız kulesi var. Evet Suzy, bu sefer şanssız görünüyorsun. O yüzden sen başla. Tamam. Ambalajı atalım, ağzımıza koyalım. Bakın kızlar, şimdi öyle bir şey olacak ki. Tamam. Neredeyse. Of. Özür dilerim Kate. Tam kaşıma geldi. Komik bir şey görmüyorum. Onu çıkarmalıyım. Heh, düşündüğümden daha kolay. Ne? Bu benim kaşım. Acele edin, onun yerine koymamız gerekiyor. İşe yaramadı. Gülmeyin kızlar. Kaşlarım olmadan ne yaparım? Of, bu sefer oldu. Gülmeyi kesin. Hadi dene.
Okay.
Kolay. Ambalajı şak diye çıkarıyorum. Şimdi denemenin zamanı geldi. Sakız çok lezzetli. Daha fazlasını istiyorum. Evet, şimdi kesinlikle kocaman bir baloncuk şişireceğim. Sanırım bir fikrim var. Bam! Kendi sakızdan sakalım var. Hey, bu komik değil. Yüzünde bir sakız var yani, ne var bunda?
P.U.
Şimdi alıp tekrar çiğneyeceğim. Tadı bile değişmedi. Neye bakıyorsunuz? Şimdi Kate'in sırası. Tamam. Şimdi onları havaya uçuracağım. İşte böyle. Vay canına. Akciğere bak. Evet, şimdi çiğneme ve gerçek baloncuk gösterme zamanı. Bakın kızlar. Tamam. Şimdi ona bir ip bağlayacağım. Ve şimdi sandalyeye bağlayacağım. İşte böyle.
What?
O ne yapıyor? İhtiyacım olan şey şimdi bir tane daha. Ve bir tane. Bakın kaç tane topum var. Ne? Hey! Ben uçuyorum. Yardım edin. Peki neye güveniyordu? <laughs> Evet, kendi hatası.
Hadi bakalım. Yaşasın donatlar. Onlara bayılırım. Ya ben de? Oley! Benim de donatım var. En sevdiğim kremayla. Çok iyi. Vay be, çok şanslıyım. Böyle bir donat daha ve hepsi benim için. Bakmayı kesin. Hadi deneyin. Bir fikrim var. İşte gözlüklerim burada. Baksanıza nasıl da güzel. Şimdi size zarafeti göstereceğim. Peçete, çatal bıçak ve tatmak için küçük bir dilim. Pekala, hadi yiyelim. İnanılmaz tadı var. Gülmeye gerek yok hanımlar. Ben sadece tatma konusunda çok şey biliyorum. Ama geri dönme zamanı. Merhaba.
Hey.
Sanırım şimdi Kate'in sırası.
Okay.
Evet, çok isterim. Leziz. İnanılmaz derecede lezzetli donat. Parmaklarını yersin resmen. Daha fazlasını istiyorum. Her parmağıma bir donat aldım. Pekala, işe koyulalım. Evet, tam gereken. Donatlara bayılırım.
Oh, come on!
Son dilim özellikle güzel oluyor değil mi kızlar? Teşekkürler. Şimdi sen. Kendi. Hepsini nasıl yiyebilirim? <laughs> Evet, bir fikrim var. Donatları alıp onlardan bir kule yapacağım. Birbirinin üstüne yığacağım. Evet, hızlıca yükseliyor. Bakın ne kadar uzun kızlar. Ay, görünüşe göre hareket ediyor. Sakin ol.
Oh, man!
Ay hey, orada hayatta mısın? Ah donat, çok lezzetli. <laughs> Bu çok komikti değil mi? Peki bu sefer burada ne var? Ne? Bu acı biber. Hayır, olamaz. Ya bende? Bir sürü acı biber mi?
Oh, man!
Ne? Bu bir dağ ya. Olamaz. Kızlar, kendimi şimdiden kötü hissediyorum. Ah, Suzy, başlasan iyi olur. Ne olursa olsun deneyelim.
Ay ay. Burası çok sıcak. Çok acı. Hayır. Kate, su lazım acil. Evet, lütfen beni kurtar. Aa, evet, çok iyi. Teşekkürler. Tamamdır. Hadi kendi sıra sende.
Hey.
Of kızlar, biraz korkuyorum galiba, bilmiyorum.
Oh no!
Yine de zorunda mıyım? Tamam. O zaman her şeyi bir kere değmeyi tercih ederim. Ay. Galiba şimdi yanacağım.
Uh-oh!
Olamaz. Yardım edin. Bingo. Kendiye yardım etmeliyiz. Yangın söndürücüm olması iyi bir şey. Dayan kızım. İşte böyle. Biraz daha. Peki nasılsın? Daha mı iyi? Köpük içindeyim ama teşekkürler. Sorun değil.
Oh man!
Ama bu biber dağını ben ne yapacağım? Tamam Kate, kendimi toparlamalıyım. Sadece bir biber ne olabilir ki? Oh hayır, sadece bir biber değil.
What?
Ne? Ben uzayda mıyım? Burası ne kadar güzel ama. Ay neler oluyor? Yere geri düşüyorum. Her şey yolunda. İşte böyle. Burada ne var? Ne? Çiğ yumurta mı?
No!
Kesinlikle hayır. Ya bende bir tane var. Bir sürü yumurta. Ne yapacağım ben? Sen başla Suzy.
Okay.
Tamam öyle olsun. Yumurta ne var ya? İğrenç. Tamam ama bir tanecik. Iy, bunu gerçekten yaptı. Bu iğrençti. Bu tadını nasıl kaldırabilirim? Gülmeyi bırak. Hadi Kate. Ay aman tanrım. Ama yine de bir fikrim var. Şimdi onları karate tekniklerimle parçalayacağım. İşte böyle hazır. Tüm yumurtalar kesildi. Evet kızlar, hepsi o kadar değil. Şimdi bir pipete ihtiyacım var. Evet, işte böyle. Şimdi onları çabucak içeceğim. Hadi bakalım. Vay canına, ne iğrenç bir şey. Bunu içmek imkansız. Ay bu yumurtalar. Bakalım sen ne yapacaksın kendi? Nereden başlasam? Peki bundan olsun. Hayır. Hayır.
Hepsi üzerime düştü. Ya şu aptal yumurta içindeyim. Ağzında var. Gülmeyin kızlar. Şimdi kesinlikle şanslı olacağım. Ne? Bu küçük bir patates kızartması mı? Ya bende bir tane var. 100 tane değil. Ya saçmalama Suzy, sende çok var. Vay be. Bu kadar çok cips ve hepsi benim için ama Suzy şanssız. Ya ne yapacağım bununla? Bir fikrim var. Doktor Suzy sizinle. Örneğimizi incelemenin zamanı geldi. Sade cipse benziyor. Görünüşe göre tatmaya ihtiyacı var. Fena değil aslında cips. Ama çok az üzüldüm. Ne gülüyorsunuz ya? Hadi Kate, sıra sende. Bakalım sana. Kolay. Merhaba cipsler. Aa, olmuyor. Açılmıyor. Ya nasıl olur böyle? Açıl işte aptal kavanoz. Ya hiç de komik değil. Ya ne oldu? Bir dakika, bir fikrim var. Şimdi onu keseceğim. Bakın. Dikkatli olun. İşte böyle. Bitti. Şimdi iyice izleyin. Alo. Bir cips. İki cips. Üç cips. Hepsini yakaladım işte böyle. Nasıldı? Biliyorum harikaydı. Ay, ay unutmuşum. Tamam, neyse benim sıram. Başlayalım. Cipse bayılırım. Ne kadar çıtır çıtır. Leziz. Evet, hepsini yemeye hazırım. Ay, çok acıttı. Biraz daha fazla cips. Ay, iyiyim ben. Ah. Ya biz korunmamız gerekiyor. Şimdi acıtmayacak. Ya yine. Of ya, morluk oldu. Bittin sen kendi.
Hey!
Biliyor musun ne var? Bir fikrim var. İşte bu araba. Şimdi intikamımızı alacağız. Hadi. İşte bu, başardık. Harika. Hadi çak Suzy.
Awesome!
Ne? Cipslerim paramparça oldu. Umarım bugün çok eğlendiniz. Yeni mücadelemizde görüşürüz. HAHANOM kanalına abone ol.
Cool!